Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden olsun inşallah. Ben bugün Yahudi köftesi yapacağım. Önce iki buçuk bardak seferkitel ince bulgur karıştırdım. Baharat ekleyelim. Karabiber, isot, toz ekleyelim. Bir kaşık biber salçası, domates salçası karışık ekleyelim. İki buçuk bardak ılık su, su ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Islatalım bunu. Bu bir buçuk saat böyle nemini alsın. Üst, üstü kapatalım böyle. Şimdi köftenin içini hazırlıyorum. dört yüz gram kıymam vardı burada. İki baş soğan küçük küçük doğradım, onu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık domates salçası, biber salçası karışık. Sarımsak ekleyelim. iki üç diş sarımsak doğradım. Baharat ekleyelim. Toz biber, karabiber, pul biber, toz biber ekleyelim. Bunu şimdi yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. İçini hazırladım. Şimdi bulgurunu yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum hazır. Çok güzel oldu. Şimdi yapmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da aynı köfte şeklinde. Çünkü bu çorbası oluyor. Küçük küçük böyle. Bir tane daha yapayım.
Böyle devam edeceğim ben. Köftemiz de hazır. Bitirdim. Şimdi suyunu hazırlayacağım. İki kaşık yağ ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım pişsin. Soğanım pişti. Domates salçası ekleyelim. Ben suyunu ekleyeceğim. Kaynamış suyum var. Bismillahirrahmanirrahim. Su yeterlidir. Ben köfteyi atacağım içine şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamız da pişti. Çok güzel oldu. Bir tas doldurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz de hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın. Allah herkesten razı olsun inşallah.